Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh büyükKılıç, Kapadokya ile ilgili yaptığı paylaşımda son noktayı koydu. Nevşehir son günlerde büyük tepkilere neden olan Kapadokya ile ilgili yapılan paylaşım ve haberlerden sonra Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh büyükKılıç, sosyal medya hesabından paylaştığı tweet ile Kapadokya Nevşehir'indir dedi. İşte Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh büyükKılıç'ın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım. İç Anadolu'nun iki kadim şehri Kayseri ve Nevşehir. Nasıl ki Erciyes Dağı Kayseri'nin sembolü ise tabii ki Kapadokya'nın merkezi de Nevşehir'dir ve de bu güzel coğrafyanın ayrılmaz iki parçasıdır. Tüm gayretimiz bölgemiz içindir. Rabbim birliğimizi daim etsin dedi.